Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Başak Burcu Aralık ayı tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Genel hayatınız için siz kalbinizden, gönlünüzden tabii sorularınızı sorun, dileklerinizi geçirin. İnanıyorum ki cevap alacaksınız. İnanıyorum ki küçük bir cevap dahi olsa, bir işaret, bir mesaj da olsa karşınıza çıkacak arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, yükseleni Başak, Güneş Burcu Başak, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlarım. Kolektife bir bakım. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yoktur. Bazı arkadaşlarım hiç uyumlanmadığını söylerken bazı arkadaşlarım tamamen uyumlandığını söylüyor. Böyle olanlar da oluyor. Çok güzel mesajlar atanlar, destek olanlar var. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Hepinize minnettarım. Evet şimdi niyetlerimizi tutuyoruz arkadaşlar. Sevgili Başak Burçları, beni izleyen, abone olan bütün Başak Burçlarım niyetlerime dahil. Haydi bakalım başlayalım. Aralık ayında bizi neler bekliyormuş. Sevgili Başak Burcu'm diyor ki ne uykusuz gecelerin bitiyor, ne öfken diniyor, ne içinde o bitmek, tükenmek bilmeyen acın geçiyor dedi. Diyor ki bu konu da aslında bir sadakatle alakalı dedi. Ya da bir sadakat sorunundan dolayı aklındaki kişiyle ayrılmış da olabilirsin. Ya da ayrılmadın ama böyle bir endişe yaşıyor da olabilirsin. Diyor ki bu kötü giden bir döngü ve bu döngüye son vermen gerekiyor. Aslında aklındaki kişi diyor ki sana otoriter görünebilir, sana güçlü görünebilir, diktatör görünebilir. Ama aslındaki kişi, aklındaki kişi bir yoksunluk hali çekiyor diyor. Bu yoksunluk halinden dolayı araya üçüncü bir enerjinin girdiğini ya da üçüncü bir enerjinin aklına uyabileceğini söylüyor. Hani bu üçüncü enerji arkadaşlar kimi için üçüncü bir kişidir. Kimi için ailesinden biridir, etrafından, arkadaşından, eşinden, dostundan birisidir. Onların akıllarına uymuş olabilir. Ama velhasıl bana şunu söylüyor. Senin bu sıkıntıyı yaşamandaki sebep üçüncü bir kişiden kaynaklı dedi. Ve diyor ki içinde bulunduğun savaşa son vermek zorundasın. Yani ya kalmak zorundasın ya gitmek zorundasın. Çözüm yolunu sen bulacaksın ve o seçimi yine sen yapacaksın dedi sevgili Başak Burcu'm. Devam ediyorum.
Başrahip. Önce ne istediğine karar ver. Hayata dair, aşka dair, işe dair. Sen ne istiyorsun? Önce bunu bir öğrenmen gerekiyor. Bunu bir kendine kabul ettirmen gerekiyor. Zaten bunu öğrendiğin zaman ölüm kartıyla bana diyor ki bir başlangıç var. Yani bir bitiş olması gerekiyor ki bir başlangıç olacak. Sen bir şeyleri değiştirmeye karar verdiğin zaman bir şeylerden vazgeçiyorsun. Ama sanki o vazgeçiş senin sonun olacakmış gibi de düşünüyorsun. Ama burada diyor ki korkma. Korkmaman gerekiyor. Çünkü hayat sana bir değişim getiriyor. Seni buna zorluyor. Ve bu değişim senin güçlenmene sebep olacak. Kalp olarak da, ruh olarak da sevgili Başaklar güçleneceğiniz bir ay olacak. Ve tılsım ası bana diyor ki bakın şu an hayalini kurduğun ne senin? Ve kılıç ası çok güzel. Arkadaşlar şu an hayalini kurduğunuz her ne varsa, kolektifin kimisi iş söyler, kimisi aşk söyler, kimisi ev almak der, araba almak der. Yani şu an aklınızdan ne geçiyorsa. Diyor ki büyük hayallerin var. Bu hayallerine dair de evren sana fırsatlar sunacak. Karşına fırsatlar çıkacak. Lütfen mantıklı hareket et. Lütfen hakikatin peşinde ol. Lütfen gerçek olanı kabul et. Ve bu senin yükselişine sebep olacak. Mutlu olmana sebep olacak. Ve kılıç asıyla da bana diyor ki bu hayallerini gerçekleştireceğin ikinci bir insan, belki patronun, belki sevdiğin, bilmiyorum. O insanla da bir iletişim var Aralık ayında arkadaşlar. Bir iletişim söz konusu ve sen o iletişimden sonra rahatlayacaksın dedi. Kupa Kralı. Arkadaşım şimdi senin aklında, kalbinde, gönlünde bir kişi var. Bu kişi biraz duygusal, biraz romantik ama çoğu zaman çocuksu bir karakter. Yani ne istediğini bilmeyen bir karakter. Ve diyor ki bu kişiyle bir varsın bir yoksun. Bir ilerletiyorsun, bir tamam diyorsun, bir devam diyorsun. Ve bu senin ruhen yıkılmana neden oluyor. Yani 3 gün iyiyken 5 gün kötü olmak seni yormuş artık diyor. Aslında karşındaki insan hani nasıl söylesem sana geldiği zaman seni ikna edebilme kabiliyetine çok yüksek. Çok fazla yüksek. Çünkü çok güzel konuşan bir insan ve sana senin kendi gerçeklerini unutturuyor dedi. Geliyor, kendini kabul ettiriyor. Hatalı olmadığını sana hatalı olduğu halde hatalı olmadığına inandırıyor. Ve sonra da tekrar O olgunlaşmamış karakteriyle çekip gidiyor ve sen yıkılıyorsun dedi. O yüzden ruhen gel git içerisindesin. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Aralık ayında yine geliyor. Yine konuşuyor. Bir iletişim var arkadaşlar. Bu karakter sevdiğiniz olur, akrabanız olur, kardeşiniz olur bilmiyorum. Ama bir iletişim var. Ve sen bu iletişimden sonra bir çıkış yolu buluyorsun. Bir önünü görüyorsun, aydınlanıyorsun. Ve bakın burada diyor ki aslında bu sefer geldiğinde sen kendi kendine savrulduğunu hissedebilirsin. Yani bu sefer onu kabul edip etmemekte şüphe duyabilirsin. Emin olamayabilirsin. Ve lütfen diyor bu konuda kendini suçlama. Kesinlikle kendini suçlama. Değnek üçlüsü kartım diyor ki cesaret et. Bazı şeyleri cesurca ve açık açık konuş dedi. Evet, bakalım neler bekliyormuş. Evet, bir rekabet içine girebilirsin arkadaşım 12. ayda. Bir iş başvurusu yapabilirsin. Bir rekabet, bir yarış içinde olabilirsin. İstediğin iş olabilir ve diyor ki bakın burada aslında hani bir tarafta evren sana bir iş sunuyor ama sen başka tarafta bir tarafa odaklanmışsın. Diyor ki evet bir rekabet var. Elinden geleni yap ama kendine de çok fazla yüklenme. Bu durum sende can acıtıcı bir durum yaşatabilir. Lakin buradaki rekabette kazanmak istiyorsan bir desteğe ihtiyacın var dedi. Bir yardıma ihtiyacın var. Yardım istemen lazım. Ama buradan bir taraftan yardım isterken de lütfen gözlerini aç, diğer taraflara da bak. Etrafına bak. Bazı şeylerin farkında ol, bazı ihtimalleri kaçırma ve böyle olursa ki çok da güçleneceksin. Çünkü bana kupa onlusu kartını verdi. Bakın diyor ki sahip olduğun nimetleri sayabileceğin kadar çoğalacak ve sen bunlara şükret. Sahip olduğun nimetlere şükret. Yani bir mutluluk, bir başarı söz konusu ama tek bir tarafa odaklanma. Kalben çok istediğin bir durum söz konusu ise de onun için yardım iste. Çünkü yardımsız o konunun üstesinden gelemeyebileceğini söylüyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Değnek altılısı, Tılsım kraliçesi, Kupa sekizlisi.
Ve değnek ikilisi. Birbirine bağlantılı geldiği için her birini de açmak istiyorum arkadaşlar ve bunu da açacağım. Evet, bakın arkadaşlar, diyor ki karşındaki, hayatındaki, etrafındaki insanlardan destek bekliyorsun, ilgi bekliyorsun. Ve bu seni yoruyor. Aslında diyor ki sen güçlü bir karaktersin Kılıç Kraliçesiyle. Sen birçok şeyi yaşamış, birçok badireleri atlatmış, artık güçlenmiş bir insansın ama gücünün farkında değilsin. Sadece diyor ki kararsız olduğun bir durum var. Kararsızlıkların var. Lütfen bu kararsızlıklarını biraz daha aç. Olasılıkları, ihtimalleri gör. Kendi gücünün de farkına var. Ve bir seçenek yap. Ve aslında bana burada değnek ikilisi der ki sevdiğini seç. Kalbine bak. Kalbin ne diyor? Kalbin hangisini söylüyor? Gitmen gereken yerden gitmiş olmak seni üzebilir. Gitmen gereken yerden ayrılmak seni üzebilir. Ama bu cesareti gösterip cesur olmazsan mutluluğu yakalamayabilirsin. Zaten 12. ayda arkadaşım bu kararsızlık ve büyücü kartının arasındaki gelen adalet kartı bana diyor ki bazı şeyler senin elinin kolunun bağlanmasına sebep olmuş. Bazı şeyler ilerlemene sebep olmuş. Engeller çıkmış karşına. Belki de sevdiğin insana dair engeller çıkmış. Bu konuda bir adalet söz konusu olacak dedi. Ve seçim, bu adaletten sonra seçim sana kalacak. Yani seçimi sen yapacaksın dedi. Ve bir kutlama arkadaşlar Aralık ayında. Haydi bakalım, bir konuya çok seviniyorsunuz. Belki kız kıza, belki toplu bir ortam ama bir eğlence ortamı var. Meraklı gözlerin çok olduğu bir eğlence ortamı var. Diyor ki buraya gir, girmekten çekinme, eğlenmekten çekinme. Şifalanacağın bir dönem. Ve böyle bir bakın Kupa Kraliçesi, Yıldız ve Kılıç Dörtlüsü kartı. Üçü bana diyor ki sakin ol, meraklı olma. Zaten meraklı gözlerin içine giriyorsun. Evet, eğleniyorsun, başarı elde ediyorsun ama sakin ol, dinleneceğin dönemdesin. Ruhen, bedenen dinleneceğin dönemdesin. Geri çekil, bekle diyor bana. Ne için bekle diyor? Başarı için değnek şövalyesi. Hedefe odaklanmışsın, başarıya odaklanmışsın ve bunu elde edebilmek için birazcık daha geri çekil ve bekle dedi. Sevgili Başaklar, haydi bakalım. Kader çarkı. Arkadaşım, sevgili Başaklar, bakın diyor ki dürtülerin var, duyguların var, hislerin var, istediklerin var. Ama bütün bunları kafanda karıştırdığın zaman böyle Elin, kolun, her yerin bağlanmış, gözlerin kapanmış, kendini çaresiz hissediyorsun. Ve diyor ki dürtülerine izin verme. O içindeki duyguların seni bastırmasına izin verme. Sadece şunu unutma. Kadersel bir süreçten geçiyorsun. Yaşaman gereken dönemi yaşıyorsun. Şu an hangi dönemin içindeysen, iyi ya da kötü, hangi dönemin içindeysen yaşaman gerekeni yaşıyorsun ve bu durumu atlatacaksın dedi. Ve diyor ki bir iş imkanı çıkıyor sana. Evet, bir iş imkanı. Bu işle alakalı da çok fazla ustalaşacaksın. Çok fazla gelişeceksin ve kendini doğru ifade edeceksin. Ve eline aldığın, eline geçirdiğin, sana sunulan o işi hakkıyla yapacaksın. Sen bunu yapmaktan da biraz korkuyor olabilirsin. Korkuyor ama bu korkularını dile getirmiyor olabilirsin. Ama atlatacaksın ve başaracaksın dedi. Devam ediyorum. Baş rahibe ve tılsım altılısı. Arkadaşlar, bazı gerçekler vardır. Böyle ortaya çıktığı zaman aklımız dolanır. Burada da bana diyor ki bazı gerçekler var, bazı sırlar var. Belki de bilmediğin şeyler var. Belki bir iş başvurusu yapsın, neticeyi bilmiyorsun. Böyle bir şey de olabilir. Baş rahibe öğrenmek, öğretmek kartıdır. Burada bana diyor ki sen bir şeyleri öğreniyorsun. Ama bu öğrendiğin şeyler senin güçlenmene sebep oluyor. Ve güçleniyorsun, gerçekten güçleniyorsun. Ve burada da maddi bir tamamlanma var. Ve son gelen kartım tılsım altısı ise bana diyor ki birilerine yardım et. Birilerine başarının ödülü olarak, sana sunulan güzelliğin bedeli olarak birilerine yardım et dedi. Ama diyor ki bunu kırıp dökerek değil ya da bunu inciterek, göstererek değil, nazikçe yapmaya çalış dedi. Peki sevgili Başak Burcu, o zaman soralım. Ben ne yapmalıyım diyelim bakalım bize ne söyleyecek. Bunları yaşayacağım. Peki o zaman ben ne yapmalıyım? Şifa çemberi. Şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakmak istiyorsan geçmişten kurtul. Geçmişin sıkıntılarından kurtul. Dürtülerinden kurtul. Kendini şifalandırmaya niyetli ol dedi. Ve evrenin bereketi, kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketine aç. Bu demektir ki arkadaşlar bakın, bir bütünlük var, bir bereket var. Bazı bereket kapıları size açılıyor, görüyor musunuz? Elleri nasıl bütünleniyor. Bir birleşim var. Yani çok istediğiniz, çabaladığınız bir konu olabilir ve bu konuda siz şifalanacaksınız. Ve diyor ki ne istediğine emin ol ve bunu canı gönülden yürekli bir şekilde söyle.
Kendini özgürce ifade et dedi. Ve koşulsuz sevgi sevgili Başaklar. Sen karşındaki insanın sevgisinden şüphe ediyor olabilirsin. Acaba diyebilirsin, endişe edebilirsin. Ama diyor ki sen şu an kendi içini bir yokla. Sen karşındaki insanı baktığın her yerde görüyor musun? Ya da aldığın her nefeste aklına geliyor mu adı? Ya da nasıl söylesem duyduğun her seste ya da yaşadığın her olayda onu hatırlıyor musun? Evet diyorsan bana, burada diyor ki o da aynı şekilde. Yani içinde yaşadığım duygu karşılıklı bu aşk demektir ve aynı aşk aklındaki kişide de var demektir. Yani sendeki aşk ne boyuttaysa ondaki de aynı boyutta dedi. Ve diyor ki sürekli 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 kendini girdabın içine, çıkmaz sokağın içine sokuyorsun dedi. Lütfen kendini çıkmaz sokağa sokmaktan vazgeç ve bazı şeylerin olmasını istiyorsan tam anlamıyla iste. Yani hayal kurup da kenara çekilme, icraat yapmaya çalış. Ve bu ruhen kendini tamamla. Sadece aklından geçirip bir şeyleri pasif olarak devam etme. Aktifleş. Ruhun harekete geçtiğinde istediğin her şey senin için mümkün olacak dedi sevgili Başak Burcu. Evet sevgili Başaklar, sizin için de bakımımız bu kadardı. Kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.